Merhabalar dostlar, arkadaşlar geçen hafta açıkladığım liste 5. gününde oldukça iyi getirdi. Baktığımız zaman bakın toplam kaç hisseden, 29 hisseden oluşuyor. Sadece 3 tanesi borsamızdan daha aşağı değer kazandı. 5.31 arkadaşlar en yüksek getirisini gösterdi. 0.41 de arkadaşlar borsamızın getirisi, yani borsamızın 13 katı fazla getiri getirmişti. Şimdi yeni listeyi biraz sonra açıklayacağız. Bunun dışında arkadaşlar bakın kapanışa göre de %1 zararla kapattık ama arkadaşlar borsada %5'e yakın zarar. Yani borsanın her halükarda iyiyiz. Şimdi yeni listemiz arkadaşlar şöyle sıralandı. Tabi bu listenin ayrıntılarını kimler görebiliyor onu da özellikle belirtelim. Aşağıda katıl butonundan destek 3 ve üzeri olan arkadaşlar bu videoyu görebiliyor. Hatta bazen fırsat hisseleri olabilecek hisseleri de görebiliyorlar. Tavan taban olma ihtimallerini görebiliyor arkadaşlar. Özel videolar görme şansına sahipler. Hatta haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketleri olan arkadaşlarımız da hisselerin teknik analizini isteyebilirler. Aynı şansa TikTok'ta profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız da sahipler. Bunu da belirtelim. Şimdi toplam yeni portföyümüz arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 26 hisseden oluşuyor. Hisseler arkadaşlar inşallah başarılı bir şekilde devam eder. Bakın bu hisseleri seçerken neye dikkat ettik onu özellikle belirtelim. Bir defa bu listemiz tepki hareketi üzerine kurulu arkadaşlar. Yani burada uçacak kaçacak demekten ziyade zaten bir tepki hareketi yapacak. Nasıl tepki hareketi yapacak arkadaşlar? Yükseliş trendine desteğe yaklaşmış ama buradan zıplama şansı olan hisseler veya RSI'ye göre pozitif uyumsuzluğu olanlar veya Bollinger Band daralması var. Bir tepki hareketi gerçekleştirme ihtimali yüksek olan hisseler. %5 zararda stop loss yaparım. Yani zarar kes arkadaşlar yapıyorum, onu söyleyelim. Kendi risk profilime göre yaptım bu listeyi. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir. Bir günde zengin olmak isteyen arkadaşlar bir günde fakir olabilir. Risklerinizi ona göre belirlemek de her zaman faydalıdır. Hisse bazlı düşünmüyorum ben, portföy bazında. Bakın bunun içinde %40 kar eden de olabilir, %10 zarar eden de olabilir veya %30 zarar eden de olabilir arkadaşlar ama ben portföyün genel getirisine bakıyorum. Amaç hisselerin burada gördüğü en yüksek değere göre portföyün getirisinin BIST 100 endeksine göre arkadaşlar %90 daha fazla getiri getirmesi arkadaşlar. Bakın burası önemli. Yani burada benim kıyaslamam neresi? Şurası arkadaşlar. Mesela bakın 1 Eylül listeme baktığımız zaman bakın şu anda sadece 3 tanesi aşağıda kalmış gözüküyor 29 listeden. Bu da %89 başarı anlamına geliyor. Yani %89'u borsanın gördüğü en yüksek değerden daha fazla yüksek değer görmüş gözüküyor. Tüm arkadaşlar benim riskim bunun üzerine kurulu diyebilirim. Hisseler şu şekilde arkadaşlar. Tabii bunun aynısını kimler görecek? Tabii ki arkadaşlar üye olan ve abone olan TikTok'taki arkadaşlarımız görecek ama hisselerimiz bu şekilde. Hayırlısı olsun bakalım, hep beraber performansını önümüzdeki hafta göreceğiz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.